Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere spagetti yarnın soft cake ipiyle hazırladığım tığ işi örgü dalga modelli üçgen şalımızın yapımını tarif edeceğim. Şalımızı şöyle yakından görelim. Uçtan başlamalı, çok kolay bir model ve görünüşü çok şık. Soft cake iple de çok tatlı oldu. Ben e, kenarlarında böyle püsküller kullandım ama sizler daha farklı süslemelerde yapabilirsiniz. Yapımı oldukça kolay ve keyifli. Tarifimize geçelim. Tarif etmek için spagetti yarnın soft cake ipini kullanacağım. İpimizin dokusu yakından bu şekilde. Tığ numaram da üç milim olacak. Sihirli halka yaparak başlıyoruz. E, isterseniz sihirli halkayla değil de e, yedi zincirle de e, başlayabilirsiniz. Eğer sihirli halka yapmasını bilmiyorsanız. Ama aramızda yeni başlayanlar varsa ve sihirli halkasını yapmayı bilmiyorsanız daha önce detaylı olarak sihirli halka nasıl yapılır detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Sihirli halkamızı bu şekilde oluşturduktan sonra bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doladık. Sihirli halka içerisine batarak ilmek çıkarıyoruz. üç tane ilmeğimiz var. Tığımızın başına doladık. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte örerek ikili trabzanımızı bu şekilde oluşturuyoruz. Tekrar tığımızın başına doluyoruz. Sihirli halka içerisine batarak ilmek çıkardık. üç ilmeğimiz var, doladık. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte örerek ikili trabzanımızı bu şekilde oluşturuyoruz. Baştaki üç zincirde bir trabzan kabul ediyoruz. bir, iki, üç tane ikili trabzanımızı ördük. Şimdi iki zincir çekiyoruz. Tekrar tığımızın başına dolayarak sihirli halka içerisine üç tane ikili trabzan örüyoruz. üç trabzandan sonra beş zincir çekiyoruz. üç, dört, beş zincirimizi çektik. Tığımızın başına doluyoruz. Sihirli halka içerisine batarak tekrar üç tane ikili trabzan örüyoruz. iki ve üç. Tekrar iki zincir, tığımızın başına doladık. Tekrar sihirli halka içerisine batarak üç tane ikili trabzan örüyoruz. Burada sihirli halkadan kalan kısa ipi çekebildiğimiz noktaya kadar çekiyoruz.
İlk sırayı bu şekilde oluşturmuş olduk. üç trabzan, iki zincir, üç trabzan, beş zincir, üç trabzan, iki zincir, üç trabzanlı tamamladık. Şimdi örgümüzü zincir vesaire çekmeden direkt çeviriyoruz. Gelen ilk boşluğu bırakıp ikinci boşluğa batarak ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Bir sonraki trabzana batıp ilmek çıkarıp tekrar kaydırıyoruz. Bu işleme iki zincire kadar devam ediyoruz. İki zincirin içerisine batıyoruz geniş boşluğuna, ilmek çıkarıp kaydırdık. Bu noktada üç zincirli yukarı çıkıyoruz. Tığımızın başına doladık. İki zincirin içerisine çalışacağız. üç tane ikili trabzan örüyoruz. Baştaki zincirle beraber ilkin başlarken iki trabzan örüyoruz. Zincirle beraber bu nokta üç tane oluyor. İki zincirimiz var arada. Tığımızın başına doladık. Tekrar iki zincirlik boşluğa batarak üç tane ikili trabzan örüyoruz. Burada bakın su taşları oluşturacağız. Su yolu, su taşı olarak geçiyor bu model. Bu sağda ve solda devam edecek kenarlarda. Şimdi su taşından sonra her defasında beş zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş zincirimizi çektik. Geldik beş zincirlik file boşluğuna direkt batıp ilmek çıkarıyoruz. iki ilmeğimiz var. Tığımızın başına doladık. Sık iğne örüyoruz. Tekrar beş zincir çekiyoruz. üç, dört, beş. Şimdi tığımızın başına doluyoruz. Buradaki su taşıyla sıramızı tamamlayacağız. Bitişlerde de hep beş zincir olacak. Şimdi geliyoruz direkt iki zincirlik boşluğa batarak üç tane ikili trabzan örüyoruz. bir, iki, üç. iki zincir, tığımızın başına doladık. Tekrar iki zincirlik boşluğa batarak üç tane ikili trabzan örüyoruz. iki ve üç. İkinci sıramızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi tekrar dönüyoruz. Örgümüzü çevirdik. İlk boşluğu bırakıp ikinci boşluğa direkt batıp ilmek çıkarıyoruz ve diğer ilmekten kaydırıyoruz. Bir sonraki trabzan boşluğuna batıyoruz. İlmek çıkardık, kaydırıyoruz. İki zincirlik geniş boşluğa batarak kaydırmayı bitiriyoruz. üç kez iki zincirlik boşluğa gelene kadar kaydırma işlemini bu şekilde yapıyoruz. üç zincirli yukarı çık-, çıktık. Tekrar bu noktaya iki zincirlik boşluğa su taşımızı yapacağız. Yani üç trabzan, iki zincir, tekrar üç tane ikili trabzan. Hızlı bir şekilde yapalım.
Su taşını oluşturduk. beş zincir çekiyoruz. Her defasında su taşından sonra başlarken beş zincir çektiğimizi söylemiştim. Şimdi gelen ilk beş zincirlik file boşluğuna direkt batıp sık iğne örüyoruz. Şimdi burada dalgaları yapacağımız, trabzanları öreceğimiz noktanın zincirini çekeceğiz. Bu noktaya da yedi tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi zincirden sonra direkt bir sonraki beş zincirlik file boşluğuna direkt batıp sık iğne örüyoruz. Bitişlerde de yine beş zincirimizin olduğunu söylemiştik. Şimdi beş zincir çekiyoruz. Tığımızın başına direkt doladık ve iki zincirlik boşluğa batarak su taşını oluşturuyoruz. üç tane ikili trabzan, iki zincirlik boşluğa, iki zincir, tekrar aynı boşluğa üç tane ikili trabzan. File sıramızı da bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi devam ediyoruz. Yine örgümüzü çevirdik ve ilk boşluğu atlayarak ikinci boşluğa batıp kaydırmalarımıza devam ediyoruz. Ta ki iki zincirlik boşluğa kadar. üç zincirli yukarı çıktık. Yine su taşını oluşturacağız. Sağda ve solda su taşlarımız var. iki zincirlik boşluğa üç trabzan, iki zincir, tekrar üç tane ikili trabzan. Başlarken beş zincir çektiğimizi söylemiştim. Ve geliyoruz burada ilk beş zincirlik boşluğa batarak sık iğne. Şimdi burada ördüğümüz yedi zincirlik file boşluğu var. Bu yedi zincirlik fileye şimdi trabzanlar dolduracağız. İlk fileyi oluşturduk. Mutlaka bu başta ve sonda beş zincirlik fileler her sırada olacak. Her trabzan sırasında dahi olacak. Hem file sırasında olacak hem trabzan sırasında olacak. Aslında modelimiz iki sıradan, e, e, iki sırada bir kendini tekrar eden kolay bir model. Fakat başlangıçta bir iki e, sıra farklı burada. Onun, onun dışında tamamen e, aynı devam ediyor. Şimdi sık iğneden sonra tığımızın başına doluyoruz. yedi zincirlik geniş boşluğa batarak on bir tane ikili trabzan örüyoruz. Hızlı bir şekilde örelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane ikili trabzanımızı bu şekilde ördük. Şimdi trabzandan sonra gelen beş zincirlik file boşluğuna direkt batıp sık iğne örüyoruz. Bitişte beş zincirimiz olduğunu söylemiştim. beş zincirimizi çekip tığımızın başına doluyoruz. iki zincirlik boşluğa gelip su taşını örüyoruz. üç tane ikili trabzan, iki zincirlik boşluğa, iki zincir, tekrar aynı boşluğa üç tane ikili trabzan. Örgümüzü çeviriyoruz. İlk boşluğu bırakıp ikinci boşluğa yine her sıra bitiş ve başlangıçta yaptığımız kaydırma işlemi tekrar ediyoruz. üç zincirle yukarı çıkıp yine başlangıçta su taşımızı oluşturuyoruz. iki zincir, tekrar aynı boşluğa batıp su taşımızı örüyoruz. üç tane ikili trabzan. Şimdi bakın bu noktada yine beş zincirimiz var. bir, iki, üç, dört, beş. Hep beş zincirle başlıyoruz su taşından sonra. Gelen ilk beş zincirlik boşluğa direkt batıp sık iğne örüyoruz. Şimdi burada ikinci sırada, yani ikinci dalga sırasını yapacağız ve iki tane dalgamız olacak. Bunun için zincirlerimizi çekiyoruz. beş tane zinciri sabitledikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyoruz. Burada ördüğümüz on bir tane ikili trabzanımız vardı. Bu trabzanın ilk başından itibaren sayıyoruz. Şuraya dikkat edelim. Sık iğneyi saymayın. Trabzan boşluklarını sayacağız. bir, iki, üç, dört. Dördüncü boşluğa direkt batıp sık iğne örüyoruz. Şimdi bu trabzanların tepesine beş zincirli bir file oluşturacağız. iki, üç, dört, beş zincirimizi çektik. bir, iki zincir, iki boşluk atlıyoruz. bir, iki boşluk atlayıp üçüncü boşluğa batarak sık iğne örüyoruz. beş zincirlik filemizi oluşturduk. Şimdi tekrar yedi zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi zincirden sonra geliyoruz. Buradaki beş zincirlik boşluğa sık iğne örüyoruz. Şimdi bitişte ne yapıyorduk? beş zincirimiz vardı. beş zincir çekiyoruz. Ve su taşını yapıyoruz. Yine örgümüzü çevirerek su taşı ile başlıyoruz. Başlama ve bitişler hep aynı.
Su taşından sonra tekrar beş zincir çekiyoruz. beş zincirden sonra gelen ilk beş zincirlik boşluğa direkt batıp sık iğne örüyoruz. Şimdi burada bakın file sıramızı yapmıştık. E, file sırasından sonra trabzan sıramızın olduğunu söylemiştim. E, bir alt sırada file sırasını yaptık. Bakın başlarken e, trabzan sırasına dahil mutlaka şu beş zinciri çekiyoruz. Bu noktaya tutturuyoruz. İlk beş zincirlik noktaya tutturuyoruz. Şimdi burada yedi zincirimiz var. beş, yedi, beş zincirimiz var. Şimdi şu yedi zincirlere on bir tane ikili trabzan örerek dalgalarımızı oluşturacağız. Devam edelim. Sık iğneden sonra gelen yedi zincirlik boşluğa direkt bakın trabzan örüyorum. Sık iğneden sonra başına doladım. Bu noktada yedi tane zincirin olduğu noktaya on bir tane ikili trabzanımı örüyorum. Hemen hızlı bir şekilde on bir trabzan, on bir adet ikili trabzanımızı ördükten sonra bakın on bir tane ikili trabzanı ördük. Buraya geliyoruz direkt. Tığımızın başına dolamadan beş zincirlik yaptığımız file boşluğuna direkt batıp sık iğne örüyoruz. Sık iğneden sonra tığımızın başına doluyoruz. Bir sonraki yedi zincirlik boşluğa geçiyoruz. Direkt batıp on bir tane ikili trabzan örüyoruz. on birinci ikili trabzanımızı da ördük ve burada geliyoruz. beş zincirlik file boşluğuna direkt batıp sık iğne örüyoruz. Bu sık iğneden sonra tekrar beş zincirimiz var. Bitişi yapıyoruz artık. Tığımızın başına doladık. iki zincirlik boşluğa gelerek burada su taşımızı oluşturuyoruz. üç trabzan, iki zincir, tekrar üç tane ikili trabzan. Ve örgümüzü çeviriyoruz. İlk boşluğu bırakıp ikinci boşluğa batıp kaydırmalarımızı yapıyoruz. üç zincirli yukarı çıkıyoruz. Tekrar su taşımızı hızlı bir şekilde oluşturuyoruz. Su taşından sonra beş zincirimiz vardı. bir, iki, üç, dört ve beş. beş zinciri alıp direkt tığımızın başına dolamadan ilk gelen beş zincirlik file boşluğuna batıp sık iğne ile tutturuyoruz. Şimdi burada bakın tekrar trabzan sırasından sonra file sıramız var. File sıramızı yapacağız.
Burada kenarlarda olacağı için, yani şuradaki mantığın aynısı, buradaki dalganın bir sağından bir de solundan dalga çıkacağı için hemen şu noktada yedi zincirimiz olacak. beş zincirden sonra sık iğne ile tutturduk. yedi zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. on bir trabzanın en başından itibaren sayıyoruz. Sık iğneye dikkat edelim. Bu noktayı saymayalım. bir, iki, üç, dördüncü boşluğuna direkt batıp sık iğne örüyoruz. Sonra beş zincir çekiyoruz ve bir, iki boşluk bırakıp üçüncü boşluğa sık iğne örüyoruz. Şimdi buradaki geçiş önemli. Ne yapacağız? Tekrar yedi zincir çekiyoruz. beş tane sık iğne, beş tane zincirle oluşturduğumuz fileden sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi zincirimizi çekip bakın burayı hiç dokunmuyoruz bu noktaya. Bir sonraki dalganın, yani bir sonraki trabzanların on bir trabzanın olduğu noktadan itibaren sayıyoruz. Şurada sık iğnemiz vardı. Sık iğneden sonra sayalım. bir, iki, üç, dördüncü boşluğa direkt batıp sık iğne örüyoruz. Bakın bir sonraki trabzanları yapacağımız yedi zincirlik boşluklar bu şekilde oluşuyor. Şimdi tekrar beş zincirimiz var. bir, iki boşluk bırakıp üçüncü boşluğa sık iğne örüyoruz. Burada olduğu gibi. Tekrar yedi zincir, dört, beş, altı ve yedi. yedi zincirimizi buradaki beş zincirlik boşluğa sık iğne ile tutturuyoruz. Ve beş zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doladık ve sıra bitişini yapıyoruz. üç trabzan, iki zincir, tekrar üç tane ikili trabzan. Örgümüzü çeviriyoruz ve kaydırmalara devam ediyoruz. iki zincirlik boşluğa kadar kaydırıp üç zincirli yukarı çıkıp tekrar üç tane ikili trabzan, iki zincir, tekrar iki zincirlik boşluğa üç tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Başlarken beş zincirimiz olduğunu tekrar etmiştik. beş zincir çekip gelen ilk beş zincirlik boşluğa direkt batıp sık iğne. Bunu her sırada yapıyoruz. Hem trabzan sırasında hem file sırasında. Şimdi burada bakın şöyle örgümüzü düzleyelim. Bir alt sırada file sıramızı oluşturduk. File sırasından sonra şimdi trabzanları öreceğiz. Trabzanları da yedi zincirlik boşluğa on bir tane trabzan, beş zincirlik olan noktalara da bakın sık iğne ile tutturacağız. Çok kolay bir model. Şimdi sık iğneden sonra tığımın başına direkt doluyorum ve geliyorum yedi zincirlik boşluğa on bir tane ikili trabzanımı örüyorum. iki, on bir tane ikili trabzanımı ördükten sonra gelen beş zincirlik fileye direkt batıp sık iğne örüyorum. Bu sık iğneden sonra tığımın başına direkt dolayarak buradaki yedi zincirlik boşluğa tekrar on bir tane ikili trabzan örüyorum. Hızlı bir şekilde örelim. on bir tane ikili trabzanı ördükten sonra bir sonraki beş zincirlik file boşluğuna direkt batıp sık iğne örüyoruz. Tığımızın başına doladık ve burada geldik tekrar yedi zincirlik boşluğa on bir tane ikili trabzan örüyoruz. on birinci trabzanımızı da ördük. on bir tane ikili trabzandan sonra buradaki son beş zincirlik boşluğa direkt batıp sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincirle sıramızı bitiriyoruz. Şöyle bitirelim. Su taşıyla kenarlar devam ediyor. Bu noktaya kadar umarım açıklayıcı olmuştur. Oldukça kolay ve şık bir model. Burada su taşları olduğu gibi devam edecek. E, modelimiz iki sırada bir kendini tekrar eden bir model. Bu mod-, e, bu sıradan sonra trabzan sırasından sonra yine su taşımızı yapacağız. beş zincirle bu noktaya tut-, tutunup sonra yedi zincir, beş, e, zincirlik file noktası, yedi zincirlik nokta, beş zincirlik file noktası, tekrar yedi zincir, sonra beş zincir, sonra, e, tekrar yedi ile ve bu noktayı beş zincirle bitirmiş olacağız. Yani file sırası da, e, zincir sayısı da beş, yedi, beş, yedi, beş, yedi şeklinde devam etmiş oluyor. Modelimizi şöyle bir kez daha yakından görelim. Çok şık ve çok güzel bir model. Çok kolay ilerliyor. Çok da çabuk bitiyor. Bakın arka kısmı da bu şekilde. Ben, e, bu şalım için toplamda spagetti yarnın soft cake ipinden bir adet kullandım. Şalımızın en uzun kenarı burada bir metre yetmiş santim oldu. En kısa kenarı da seksen santim oldu. E, bir adet, e, spagetti yarnı soft cake ipi, e, bu şal için yeterli oldu. Ben kenarlarını süslemek için şöyle, e, püsküller taktım. Ama sizler daha farklı, e, süslemeler de yapabilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.